Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye'nin tarihi keşfi Yunanistan'ı panikletti. Değerli izleyenler, Türkiye'nin son yıllarda keşfettiği doğalgaz yatakları Yunanistan'ı salladı. Ülkede kullanılan doğalgazın pahalılığından dert yanan Yunan basını, Türkiye'nin keşiflerine ve araştırmalarına dikkat çekti. Türkiye'nin Karadeniz'de bulunduğu gaz sahası ülkemiz için büyük heyecan oluştururken, Yunanistan basınında da geniş yankı buldu. Yunan basınında "Türkiye mahallemizde yeni alanlarda gaz çıkarmaya hazırlanıyor" manşetiyle servis edilen haberde, Karadeniz'de bulunan Büyük Sakarya gaz sahasının 2024'te pompalanmaya başlayacağı belirtildi. Ağustos 2020'de keşfedilen doğal gaz sahasının 2024'te işletmeye açılması planlanırken, hem bölgede hem de Karadeniz'de yapılan ön araştırmalar, yılın dünyada derin denizlerdeki en büyük, tüm gaz keşifleri arasında ise ikinci en büyük keşfi olarak kayıtlara geçmişti. Uluslararası Enerji Ajansı, keşfin potansiyel ekonomik büyüklüğünün 80 milyar doların üzerinde olduğunu hesapladı. Devlete ait Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın sahibi olduğu ve işlettiği Türkiye'nin ilk milli sondaj kulesi Fatih, geçen yıl Zonguldak'ta Sakarya doğalgaz sahası içinde bulunan Tuna 1 kuyusunda 405 metreküplük gaz keşfetti. Doğu Trakya Havzası'nda faaliyet gösteren petrol ve gaz şirketi Valeura Enerji, geçtiğimiz çeyreğin finansal sonuçlarını sunarak bölgedeki mevduatlarını daha da geliştirmeyi planladığını birkaç gün önce duyurdu. Sahip olduğu 3 arama ruhsatı 27 Haziran 2022 tarihine kadar geçerli olup, Türk ruhsatı şartlarına göre şirket, iş programı taahhütleriyle bu varlıkları 5 yıla kadar daha elinde tutma imkanına sahip. Şirket 2017 yılında bölgedeki yatakları test etmeye başladı. Valeura Enerji, bölgede 21 sondaj için izin aldı. Aslında 2019 yılında programını Londra Menkul Kıymetler Borsası'na sunmuş ve bölgedeki mevduatlardan arama ve çıkarma için önemli fonlar toplamayı başarmıştı. Pan Western Enerji'nin birleşmesinden doğan Valeura Enerji ve Northern Hunter Enerji Eylül 2010'da merkezi Kanada'da olup Türkiye'ye petrol ve gaz arama, geliştirme ve üretim faaliyetlerinde bulunmaktadır. Mayıs-Temmuz 2017 arasında Valeura, Yamalik 1 sahasında keşif sondajına devam etti. Kasım 2017'de doğal gazda zengin bir yatak olduğunu gösteren ilk olumlu sonuçları aldı. Şubat 2018'de şirket, 10.1 trilyon metreküp doğalgaz için tahminlerde bulunan DeGolyer ve McNaughton tarafından gelecekteki kaynaklarına ilişkin bağımsız bir değerlendirmenin sonuçlarını açıkladı. Şirket, Ekim 2018'de İnanlı 1'de değerlendirme sondajına başlarken, olumlu sonuçları açıkladığı Ocak 2019'da İnanlı 1'in 4885 metre derinlikteki sondajını tamamlamıştı. Daha sonra mevduatları tespit etmeye ve kaydetmeye başladı. Valeura, Şubat 2019'da Devepınar 1'de başka bir yatak sondajına başladı. Kuyu İnanlı 1'e yaklaşık 20 kilometre. Doğu Trakya'da yıllardır gaz arama çalışmaları yapılıyor. 2015 yılında Gelibolu Yarımadası'nda faaliyet gösteren Kanadalı Mars Enerji, Poyraz sahasında doğal gaz sahalarının keşfedildiğini açıklamıştı. Şirkete göre keşfedilen gaz rezervleri yaklaşık 600 milyon metreküptü.